Merhabalar arkadaşlar. Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün size yine çok güzel bir revani tarifiyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Çok hafif, güzel bir tatlı, şerbetli tatlı. Öncelikle şerbetimizi 3 su bardağı toz şeker ve 3,5 su bardağı suyla kaynatmaya alıyoruz. Bu kaynar geldikten sonra 7 dakika tam kaynama süresi. Evet, çırpma kabımıza 4 oda sıcaklığındaki yumurtamızı, 1 su bardağı toz şekerimizi alıp güzelce yine köpük köpük olana kadar karıştırıyoruz. Bütün malzemelerin ılık olması çok önemli. Daha verimli bir malzeme elde edebilmek için. Böyle gördüğünüz gibi köpük köpük olduktan sonra şimdi karışıma 1 çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Daha sonra 1 çay bardağı irmiğimizi ekledikten sonra çok az karıştırıp bekletiyoruz. Şimdi bundan sonra katacağımız malzemeleri tahta bir kaşıkla karıştırmamız çok önemli. Bunlar püf noktalar. Artık makine değil, normal tahta kaşıkla un, 1,5 su bardağı, kabartma tozu ve bir de bir paket vanilimizi katarak, tabii ki eleyerek, elemek çok önemli. Kekteki püf noktalardan birisi. Bunları tahta kaşıkla içeriden dışarıya doğru güzelce karıştırıyoruz. Acele etmeyin. Yağlamış olduğumuz borcamımıza karışımımızı güzelce dökeceğiz.
Ve 180 derecede yaklaşık 40 dakika fırının kapağını hiç açmamak şartıyla pişiriyoruz. Şöyle tam pembeleşene kadar. Şerbet ılıdıktan sonra ve kekimiz de iyice ılıdıktan sonra ikisini buluşturuyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz. Bu platformda daha çok yeni olduğumuz için desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden deneyen herkese ve abone olan herkese teşekkürler. Afiyet olsun diyorum. Böyle istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üzerine Antep fıstığı da dökebilirsiniz. İnanılmaz hafif, güzel bir tatlı. Beğenenler afiyet olsun.